Herkese merhaba. Bugün biraz teorik bir ders yapacağız. Bahsetmek istediğim birkaç tane şey var. Bu anlatacaklarım ekmek yaparken maya ile ilgili, unun içindeki glutenle ilgili, ikisinin birbiriyle etkileşimiyle ilgili şeylerden bahsediyor olacağım ve bu sizin ekmek yaparken birazcık daha belki olaya daha rahat hakim olmanızı ve bazı şeyleri daha iyi anlamanızı sağlayacak bilgiler olacaktır. İlk öncelikle maya nedir? Maya bir canlı biliyorsunuz. İsmi de şöyle bir şey, uzun ve karışık, hiç ezberleyemedim. Bira mayası. Aslında ekmeğimi mayalandıran şeyin bu olduğunu bulan da Pasteur. Maya bir canlı. Bakteriden birazcık daha büyük. Aslında belki de mantar demek birazcık daha doğru olabilir. Bakteriden birazcık daha büyük bir mikroorganizma. Tek hücreli bir mikroorganizma. Bakteriden birazcık daha büyük diyorum ama yanlış anlaşılmasın. 1 gram yaş mayanın içinde yaklaşık 10 milyar maya hücresi var. Ve de mayada bütün canlılarda olduğu gibi belirli bir konfor alanı ve belirli bir yaşam koşulu var. Bu da nedir? Yiyecek, hava, su ve ısı. Bu dördünü uygun şekilde sağladığımda mayanın yaşamasını ve de tomurcuklanarak çoğalmasını sağlıyor. Mayalanma dediğimiz şey ise şu. Bir ekmek hamuru veya herhangi bir mayalı hamur yoğurdum. Dolayısıyla mayaya ununu, suyunu, belli bir miktar ısısını vereceğim bir süre sonra ve belli bir miktarda havasını vermiş oldum. Maya canlısı ununuzun içindeki nişastadan karbonhidratını alıyor ve bunu glikoza çevirerek kendine bir yaşam enerjisi elde ediyor. Ve daha sonra yaşamaya devam ederken ve çoğalırken de bir egzoz gazı, bir atık açığa çıkartıyor. Aslında bu noktaya kadar hemen hemen bizim yaptığımız şeyi yapıyor. Ve de bu atık karbondioksit ve de bizden farklı olarak da alkol gazı açığa çıkıyor. Dolayısıyla mayam undan, nişastadan karbonhidratını alıyor, bunu glikoza çeviriyor ve karbondioksit ve alkol gazı açığa çıkartarak yaşamını ve çoğalmasını sağlıyor. Şimdi bu noktada şöyle bir şey konuşmak doğru olur. Farz edelim ki ben un, su, tuz, şeker, yumurta, süt, her neyse herhangi bir mayalı hamurumu yoğurdum ve kenara mayalanmak üzere bıraktım diyelim. Şöyle çok güzel bir çizim yaptım size. Bunlar küçük mayacıklar.
Isısını verdim. Normalde mayalı bir hamur için en ideal ısı 26 derece. Yani biz ona 24 ile 27 derece arası mayalanma için en ideal ısıdır diyoruz. 26 en coşkulu ve en severek çoğaldığı ve yaşadığı ısı. Mayam unun içindeki nişastadan karbonhidratını aldı, glikoza çevirdi. Nemi var, suyu var ve de belli bir ısıda verdiğim zaman başladı çoğalmaya. Ve bu yaşam ve çoğalma döngüsünün içinde karbondioksit ve alkol gazı açığa çıkardığını söyledik. Her bir mayacığımın etrafında böyle küçük küçük minik atmosfer, küçük gaz kütlecikleri oluşmaya başlıyor ve içerideki bu gaz oluşumu da tabii ki hamurumun mayalanmasını sağlıyor. Peki hamurumun içinden bu gazın kenarlarından, oradan buradan bulduğu yerden pısır pısır dışarı çıkmasını engelleyen şey de gluten. Yani bu şu demek. Bir mayalı hamur yaptınız ve mayalanmak üzere bir kenara bıraktınız. Ununuzun içindeki gluten ne kadar kuvvetli ve ne kadar yüksekse hamurunuz içeride gazı o kadar iyi hapsedecektir ve dolayısıyla o kadar daha kabarık ve pufidik olacaktır. Bu son ürüne kadar yansır. Yani %100 çavdar ekmeği yaptım, basık oldu, yassı oldu, ekmeğim sizinkiler gibi pufidik olmadı, kabarmadı gibi sorular çok geliyor. Biraz araştırırsanız, benim yaptıklarım da dahil, çok kabaran, içinde çok gözenekler olan ve sizin o pufidik yumuşacık iç dokusunu, o sevdiğiniz ekmeklerin hemen hemen hepsinin içlerinde çok kuvvetli ve sağlam gluten bağları olan unlar var. Yani toplayacak olursam mayam bir canlı, 24-27 dereceler arasında en yoğun mayalanma ve çoğalması sağlanıyor. Unumun içindeki gluten bağları ne kadar kuvvetli ve ne kadar yüksekse ekmeğim o kadar çok kabarıyor. Bu unun içindeki gluteni nereden bileceğim? Bakkallarda, marketlerde satılan unların kenarında besin değerleri yazar. O besin değerlerinin içinde de protein oranı yazar. O oranın ekmek yapacağınız bir unda biz %9'un üzerinde olmasını bekleriz. %11'ler, 13-14'ler en ideal, en doğru protein oranı olan unlar.
Peki protein, bu gluten bağları deyip duruyorum, protein dedim biraz evvel. Gluten nedir peki? Gluten de bir proteindir. İki ana proteinden oluşur. Glutenin ve gliadin. Bu iki ana proteinden oluşmuş, aslına bakarsanız sıvıyı, suyu gördüğü an birbirlerine bağlanan ve o bağlar suyla gittikçe kuvvetlenen bir protein zinciridir gluten dediğimiz şey. Ekmekteki o macunlu, o yapışık hali sağlayan ve normalde de çölyak hastalarının enzim olarak sindirmekte zorlandıkları kısmı aslında gliadin. Ama biz o proteine total olarak gluten diyoruz. Ben de bundan sonra konuşurken hep gluten diyeceğim. Gluten.